Abunə olanları və canlıyı bəyənənləri adlarını bu vərəqə yazacağam. Hamısı məndə qalacaq. İndi başlayırıq. Görək kimlər yazacaq. Bəli, başladıq. Yazaq. Bir nəfər yazdı ki. Zeynəb Süleymanova yazaq. Yazaq. Hüseyin. Evet, Zeynep Süleymanova, Hüseyin. Zeynep 1 numara, Hüseyin 2 numara. Evet, devam ediyoruz. 3 numara Tunzali. Evet. Bakalım 4 numara kim olacak? Evet, Süleyman geldi. 5 numara Ali. Bakalım başka kim gelecek? Şimdilik 5 kişi. Evet. Canlı beğenin dostlar. 6 numara Rehime. Benim adım. Evet. Bakalım başka kimler olacak? Şimdiki ilk adımız Zeynep, Hüseyin, Tuncali, Süleyman ve Ali. Rehime. Bakalım başka kimler olacak? 7 numaralı yazalım. 8 yazalım.
Evet, Nergiz'dir. Nergiz. Ayan. Evet, canlıya sonradan katılanlar lütfen abone olup adlarını yoruma yazsınlar. Ben de onların isimlerini yazayım. Evet, böyle koyalım. Lütfen canlıyı beğenin. Evet, 9. isimimiz Fatime. Fatime. Evet, Solmaz. Solmaz, tamam. Solmaz yazalım. Solmaz. Solmaz'ın yanına kalp koyalım. Bir tane de buraya koyalım. Evet. 11. isim Hikmet. Teşekkürler. Ona bir tane de kalp koyalım. Sonra kim vardı? Rügeye. 12. Mesela Rügeye. Evet. Evet. Sonra Günel. Bir şey değil Hikmet. Sonra Günel. Sonra bakalım. Bakalım kim varmış. Başka hiç kimse yok. Samir. Lale. Melek. 16. Şamir. Hamısını yazıram. Həm qız, həm oğlan. Mənə abunə olanları. Şamir. Sevinç.
Evet. Bakalım başka kim var? Canlıya lütfen like atın. Lütfen. Nihat. Lütfen bu adı yazılanların hepsi kanala abone olsun. Teşekkürler. Kimse beğendi. Evet. Sevinci yazdık. Nerede? Evet. Sevinç buradaydı. Sevinci yazdık. Başka ne ad isterseniz like atıp abone olun. Like atıp abone olun. Ben de adları yazıyor buraya. Evet. İsimlerimiz böyle. Zeynep Süleymanova, Hüseyin, Medine. Bir dakika. Xəttim biraz pis olabilir. Məhəmməd. Hiç kimse yok yanımda. Evet yazdık. Məhəmməd yazdık. İsimlerimiz böyle. Zeynep Süleymanova, Tünzale Süleyman, Ali Rəhimə Nərgiz, Ayan Fatimə Solmaz, Hikmət Rüqəyyə, Günel Lalə, Mələk, Şahmir, Sevinç, Nihat, Mədinə, Məhəmməd. Şerif mi? Şerif yazaq, Mehriban yazaq, Şerif. Mehriban. Evet yazdık. Məhəmməd de yazdık. Evet. İsimlerimiz şimdilik böyle. Ama canlımız düşüyor. Lütfen canlıya katılın. Ben çalıştığım kadar sizin verdiğiniz isimleri yazıyorum. İnşallah ki siz de bana abone oluyorsunuz. Hayır, yanımda hiç kimse yok. Devam ediyoruz. Daha yazın. Başka kimin adını yazayım? Evet, inşallah ki abone olursunuz. Böyle giderse aboneyi sonlandıracağım. Canlıyı sonlandıracağım. Lütfen abone olun.
Teşekkürler Solmaz. Cəsur. Cəsur bütün sülaləni yazdırır. İnşallah ki bunlar mənə abunədirlər. Teşekkürler Solmaz. Evet. Başka? Evet, başka biri yoksa artık canlıyı sonlandıralım. Çünkü hiç kimse abone olup canlıya katılıp like zat atmalar. Tamam. Güveniyorum size. Yoksa artık bitiyor. Evet, canlıyı sonlandıralım. Görüşürüz. Bir dakika, 25 yıllar yazalım. İşte yazdım ellerden. Evet, görüşürüz. Eğer böyle tarz canlıları bir daha istiyorsanız her zaman böyle de canlıma katılıp ad falan yazdırabilirsiniz yine. Ben de Azerbaycanlıyım. Güle güle görüşürüz.